Herkese merhaba arkadaşlar, ben SurvivalEfsanesi. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tam tamına 100 gün boyunca hardcore modunda oynayacağız arkadaşlar. Alt kısımdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lafı çok fazla tutmadan videomuza geçelim. Yani şu anda gördüğünüz gibi hiçbir şey yok burada. Sadece şurada sandıklar var. Birazcık saman toplayalım. Ve arkadaşlar burada mahsur kaldım gördüğünüz gibi. Buradan çıkamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani burada tam tamına 100 gün boyunca hayatta kalacağım. İyi verdi. Hemen yukarıdaki sandığımızı alalım. Ekmek ve buğday çıktı. Yani çöp çıktı. Ekmek hariç. Hemen diğer kalemize gidelim buradan. Kitap ve saman çıktı yine. Buradan inelim. Ve diğer kalemize gidiyoruz. Hemen buradan da çıkalım. Oo, güzel. Su ve lav çıktı. Bununla taş farmı yapabiliriz arkadaşlar. Ve hatta hemen şöyle yapalım. Sanırsam böyle yapılıyordu. Suyu böyle koyduk. Bunu da böyle koyduk. Evet, böyle. Şu kum lazım olmaz. Atalım gitsin. Girmediğim kale şu sonda var arkadaşlar. Oraya gidelim. Bu varmış. Bir de buna bakalım. Buna girmiş miyiz? Bu galiba binaya bağlı.
Ve arkadaşlar hedefim tam 1000 abone olmak arkadaşlar. Üf, çok iyi çıktı. Harika iyi çıktı arkadaşlar. Kılıç ve balta ve kazma çıktı. Şöyle bunu alalım ve neresi de evet. Şimdi gidelim arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Üf, elmas ve bunlar çıktı. Hemen alta inelim. Şunları alalım. Kurt falan bulursak. Kırılmazlık. At zırhını alalım. İşimize yarar mı bilmiyorum. Şu ipleri alacağım. İşte çok kötü çıktı ya. Bura. Yani daha demir kılıçla diğerleri kırılmadan direkt elmasa geçtik. Nasıl oluyor bu iş? Ve hedefim camdan ev yapmak arkadaşlar. O sandık, hemen çıkalım oraya. Bu yetmeyecek tabii ki de, hemen evin altından orayı kıralım. Lan daha Nether'a gitmedim. Ve End portalı geldi arkadaşlar.
Alalım. Evimiz için lazım olacak. Arkadaşlar hemen gece oluyor. Şöyle. Yatmaya üşendim arkadaşlar. Bizi kazıklayacak. <laughs> Hemen şu diğer şeye de girelim arkadaşlar. Burası neymiş? Burası yapım aşamasında. Bura. O zaman hemen diğer piramidimize girelim arkadaşlar. Lan sandık var. Neyse aşağı ineceğim ve ondan sonra açacağım. Bakalım içinden ne çıkacak. Üf, çok güzel çıktı arkadaşlar. Şu kemikleri alacağım. Çok kötü. At zırhını alalım. Ya, pek fazla bir şey çıkmadı. Ve arkadaşlar açıyorum. Açtım. Lan netherite ne alakada? Demir set olmadım. Oha ama. Daha demir set yapamadım. Bir şey yapamadım. Bak direkt netherite sete geçtik arkadaşlar. Ben bunları kullansaydım keşke. Hazır gelmişken şunu da alalım ve gidelim. Bakın daha madene inmedim. Taş toplamadım. Şunlara bakın arkadaşlar.
Ama şöyle taş şeyimize gidelim, farmına. Birazcık taş kasalım fırın için. Şöyle bir. Hayır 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 hayır. Son anda. Bu kadar yeter arkadaşlar. Ya benim acilen sandık bulmam lazım arkadaşlar. O yüzden burası nere? Oh, burası nere? Üf, maden girişine bak be. Buraya arkadaşlar ikinci bölümde geleceğim. Üf, taşa bak. Kasmamıza hiç gerek kalmadı arkadaşlar. O zaman şimdi fırın yapacağız ve birazcık kum toplayacağız arkadaşlar. Şuradan bir tane odun alacağım ya. Tabi yer varsa. Ya ben bir tane sandık yapacağım ya. Şu portalı kuralım bence. Bence bu yetmeyecek gibi de. Bunu böyle koyduk ve Yani mükemmel şekilde oldu bak var ya. Bak çok iyi oldu. Ya bence daha sonra düzeltiriz arkadaşlar burayı. Ben bir sandık yapayım da ilk önce. Şimdi şurada demirleri bir koyalım. Sonra elmas kılıcımızı koyalım. Ve ardından şöyle ekmek yapalım arkadaşlar. Yani bu kadar ekmek yeter. Şunu koy. Yani şimdi işime yaramayacak olan her şeyi koyacağım. Evet, şimdi bir tane demir alacağım. Ve tekrar bir tane daha odun. Ve bir tane kürek yapacağım. Ve bu kadar. Ve tekrardan şunlarımızı koyalım. Ve birazcık kum toplama vakti. Yani bir stek falan yeter gibi arkadaşlar. Ve bu kadar yeter arkadaşlar. Of, aşağıda demir var ve kömürümüz de var. Şöyle nefes alalım ve tekrardan in. Nefes al, in.
Yatmaya üşendim yine arkadaşlar. Time set day diyoruz ve tekrar suya iniyoruz. Oh evet, buradan çıktık ve şu hemen şöyle kumlarımız pişmeye başlasın. Ben de burayı düzelteceğim. Ve burası oldu ve şöyle şimdi bunu aldık arkadaşlar ve bunun üstüne koyacağız. Ya portal yapmak bu kadar zor olur mu ya? Ya bir portal yani. Allah'ım yanlış yere koydum.
2,000 years later.
Sonunda ya. Madene insem mi ki ya?
Ben birazcık şöyle köy dolaşayım. Sandık var mı başka? Yani ben nereye girdim yine ya? Ya abi köylüler niye her şeyi bedavaya satıyor? Ha bedava diyorum, pahalıya satıyor. Evimi tam olarak buraya yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Şöyle birleştirelim. Ya ben şu madene ineceğim ya. Çok merak ettim içinde ne var. Yani sadece kömürleri toplayacağım arkadaşlar. Oh, bu ne ya? Üf üf, şuraya bak. Her yer maden dolu arkadaşlar. Sadece kömür toplayacağım. Her yer maden dolu arkadaşlar, baksanıza. Ya oradaki de kalsın ya. Çıkalım buradan hemen.
Burası var ya, çok pis taş dolu burası. Hemen fırınımıza kömür atalım arkadaşlar. Ve yapmaya devam edelim. Yani yukarısı 4 blok olsa iyi. O birazcık daha pişsin. Çakmak lazım olacak bize arkadaşlar. Zümrüt var mıydı bizde? Evet var. Hemen bir tane. Hangi köylüydü lan o? Hayır. Lan hangi köylüydü? Heh. Hayır bu. Ya, ok değil bu. Ya burası ne böyle ya? Ya bence böyle de gayet iyi oldu arkadaşlar. 4 blok çünkü çok yüksek olacak. O az daha pişsin. Burada balık var mıydı? Evet var. İlerleyen bölümlerde balık tutacağız arkadaşlar. Oh, çubuk veriyor. Alalım. Odun israfı olmaz en azından. Oh, gece oluyor. Birazcık savaşma vakti. Şimdi burada bir tane ben köylüye vursam, buradaki bütün golemler bana saldırır mı? Bir tanesi mi saldırır yoksa hepsi mi?
Hadi çıksın şu zombiler artık ya. Birazcık fightlayalım. Arkadaşlar zombi niye çıkmıyor? Zombi çıkana kadar evimin çatısını yapacağım. Hadi son bir tane daha hadi. Ve muhteşem evimiz bitti arkadaşlar. Durun, bir şey eksik. Hemen onu da alalım. Bence gayet mükemmel oldu.
Вау! Вау! Браво! Браво, босс! Браво! Ты лучший, нахуй.
Ya zombi niye çıkmıyor? Neyse biz uyuyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Alt kısımdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.